Habibim. Bak aynı şekilde Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem gelip soruyorlar. Sana soruyorlar Habibim. Neden? Anil mahid. Mahid. Hayızdan soruyorlar sana. Kadınlara mahsus özel halinden soruyorlar. Rabbimiz bunu açıklıyor. Açıklanması. Bu bir Allah'ımızın kadınlara vermiş olduğu bir durum. O zaman Peygamber Efendimiz'e gelip soracaklar. Cahiliye döneminde mecusiler ve müşrikler efendim hanımlarına affedersiniz yani bütün hepsini caiz görüyorlar. Yahudiler tam tersine uzak tutuyorlar. Kadınları yemeğe sokmuyorlar. Beraber yatmıyorlar. Aynı odada bulunmuyorlar. Bir böyle karantina altına alınmış gibi uzak duruyorlar. Hristiyanlar ise tam tersi, affedersiniz hayız halinde de cima bir pozisyonda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cahiliyetin had safhaya ulaştığı, kızların diri diri gömüldüğü bir zamanda göndermiş ve bu mevzu da gündeme gelmiş. İçlerinden Sabit İbni Dahhah olmak gibi başka rivayetler de var ama ben bu rivayeti size naklediyorum. Geldi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu durumu sordu. Bu ayet-i celilenin nüzul sebebi budur diyorlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh hakkında da var. Buna nüzul yani iniş sebebi budur diyorlar. Ve yeselûneke. Ey Habibim sana soruyorlar. Anil mahiz. Kadınlara mahsus özel halden sana soruyorlar. Kul. Tarafından ilan et. Onlara söyle. Bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisi cevap vermiyor. Ayetle cevap veriyor. Mevlamızdan gelen vahiy ile cevap veriyor. Buyuruyor ki hüve o evvel bir eziyettir, bir acıdır veya bir sıkıntıdır. Kadın için bir sıkıntı. Fe'tezülü öyleyse çekinin, uzak durun. En nisa'e kadınlardan fil mehîzı hayız zamanında özel hallerinde kadınlardan uzak durun. Bu ayet-i celile indiği zaman bir kısım sahabe hanımlarını bu sefer evden dışarı attılar. Soğuk var, sıcak var, yemek var. Ondan sonra bir tanesi geldi. Ya Resulallah, ev hanımımızı dışarı bıraktık. Soğuk var, evde bir tane battaniye var. Çocukların üstüne mi örteyim, ona mı vereyim? Efendim, hasta olacak, yatak yok, sıkıntı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem açıkladı onu. Onunla efendim, evden çıkarmak değil ve onunla efendim, ona yaklaşmamak hakkında olduğunu ona ilan etmiş oldu, bildirmiş oldu. Fil mahidi. Ve la tekrabûhunne ve la tekrabû yaklaşmayın. Hünne o kadınlara, ailenize yani. Hatta yedhurne temizleninceye kadar, adet hali, hayız hali bitinceye kadar yaklaşmayın. Ancak temizlenince, abdest alıp, gusül abdesti alıncaya kadar yaklaşmayın. Fe izâ tedahherne iyice temizlendikten sonra ne yapın? Fe'tûhünne onlara gidebilirsin. Min haysu emarakumullah. Allah Teala'nın size emretmiş olduğu yerde, size emretmiş olduğu şekilde onlara gidebilirsiniz.
Şimdi bu mevzuda çok sıkıntılar var. Efendim şimdi okuyacağım ayet-i cellede de anlaşılacak. Bazı hocalar Mustafa İslamoğlu gibi çıkıp bu konuda açıklama yapmışlar. Hayızlı kadın Kur'an okuyabilir, okuyamaz, namaz kılabilir, kılamaz. Tabi kimisi Ehl-i Beyt mezhebi altında bunu yapıyor. Ehl-i Beyt mezhebi çıkarmış. Aslında Ehli Fevt mezhebi olmuş oluyorlar. Ehl-i Beyt mezhebi değil, Ehli Fevt mezhebi. Ehli sünnet ve cemaat mezhebine göre diyor. Öyle bir şey caiz değildir ama Ehl-i Beyt mezhebine göre caizdir. Ondan sonra diyor ki biz diyor işte Cübbeli hocamıza atıf yaparak yani onların mücadelede ümmeti bölmeye çalışıyorlar. Oysa ki Cübbeli Ahmet hocamız ümmeti toplamaya çalışıyor. Nerede? Ehl-i sünnet ve cemaat çatısı altında. Peki ehlidir, ehl-i sünnet nedir? Ehl-i Beyt de ehl-i sünnet aynı şeydir. Muhammed el-Eccani, o Seyitler Derneği Başkanı Urfa'da o açıklama yapıyor. Ehl-i Beyt, ehl-i sünnet birdir. Ehl-i sünnet ve ehl-i beyt ayrı değildir. Ehl-i sünnet ve cemaatin reisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kimmiş reisi? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Erkani Hulefai Raşidin Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anh olmak üzere Hulefai Raşidin erkanıdır, rükünleridir, direkleridir. Efradı nedir? Sahabe-i kiram rıdvanullahi teala aleyhim ecmaîn. Efradı sahabe-i kiram ve ehl-i sünnet ve cemaat dediğimiz zaman da tabi'in, tebe-i tabi'in. Bunun içerisinde mezhep imamlarımız ve fıkıh hakkında yazan büyük alimlerimiz hepsi nedir? Ehl-i sünnet ve cemaat o yolda gidenlerin hepsi. Allah Teala bizi o yoldan ayırmasın inşallah.
Amin.
Ehl-i Beyt mezhebi demek Şia'yı Ehl-i Beyt gibi göstererek, efendim güzel göstererek, Ehl-i Beyt deyince ne anlıyoruz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ailesi. Hazreti Fatıma radıyallahu anh'a, damadı ve amcaoğlu Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh. Allah Allah, büyük zatlar. Onun evlatları, torunları Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin radıyallahu anhuma ve onlardan gelen Cafer-i Sadık radıyallahu anh ve diğer gelen İmam Bakır radıyallahu anh ve diğer bu zamana kadar gelen bütün seyitler Ehl-i Beyt'tir. Biz şimdi bu kılık ne oluyor? Temel eline eldiven takmış, yazı yazıyor. Diyorlar ki eldivenle yazı zor olmuyor mu ya? Dedi biraz zor oluyor ama el yazımı gizlemeye çalışıyorum. Benim yazım olduğunu bilmesinler diyor. Temel mantığı. Bunlar da temel mantığıyla gidiyorlar. Ehl-i Beyt eldivenini ellerine takmışlar. Efendim Şia yazısını gizlemeye çalışıyorlar.
Allah Teala bunlara karşı uyanık eylesin.
Amin.
Ben Ahmet hocamız bunu bas bas bağırıyor. Ya ümmetin vahdetinden bahsediyorsun madem. O Mustafa İslam'ı. Ümmetin vahdetinden bahsediyorsun madem. Ümmetin vahdet de zaten ehl-i sünnet ve cemaat bir vahdettir. Sen diyorsun ki ehl-i sünnet ve cemaat mezhebine göre böyledir diyorsun. Ondan sonra ehl-i beyt mezhebine göre niye ayrılıyorsun? O daireden, o halkanın içerisinden çıkarıp da onu ortaya koyuyorsun. Allah'ım bunların oyunlara karşı uyanık eylesin. Bir tanesi var.
Amin.
İşte hayızlı kadın Kur'an, geleceğiz ona, Kur'an okumasına caiz değildir. İşte hayızlı kadın temiz değildir. Tamam anlatıyor güzel. Ama orada bir şey sokuyor ki onu anlayamıyorsun ki. Bir laf koyuyor oraya. Nedir o? Zeynep validemiz radıyallahu anha bile demiyor. Zeynep validemiz radıyallahu anha efendim Mescid-i Nebevi'de namaz kılıyordu. Aybaşı ay dışında, ay hali dışında diyor. Ay hali dışında kan geliyordu, affedersiniz altına leğen koyuyorlardı. Bu halde namaz kılıyordu. Öyle bile olmuş olsa ay hali dışında demekle ne yapmış oluyor? Aslında söylemiş oluyor ama kadınların kafasında, bilmeyen insanların, cahil insanların kafasında bir soru işareti oluşturmuş oluyor. Demek ki o halde namaz kılınabiliyor. Manasını çıkartmış oluyor. Ama ehl-i sünnete göre diyor kılınmaz. Ya. Oysa ki istihaze denir. Şimdi okuyacağız ona. Özür kanıdır o. Özür halidir o. O namaz, o haliyle namaz kılabilir mi insan? Bir yerinden kan akan bir kimse veya affedersiniz idrarını tutamayan bir kimse ne olur? İslam'a göre, fıkıha göre bizim fıkıh özürlü olur. Özürlü kimse nasıl idrarı geldiği halde, efendim kan geldiği halde namaz kılabiliyorsa, kadının da bu durumu özür kanıdır. Damardan gelen kan sayılır, rahimden gelen değil de damardan gelen kan sayılır ve dolayısıyla namaz kılabilir. Onu niye izah etmiyorsun orada? Etmiyor. Kafaları karıştırıyorlar. Doğru söylüyor. Diğer dinleyen de efendim daha neler şimdi bahsedeceğim size. Allah'ım bunlara karşı uyanık eylesin inşallah. Ayet-i celile manaları bitirin, ona göre gidelim inşallah. Nisâüküm. Kadınlarınız, hanımlarınız, zevceleriniz, harsün, hars ekilen yer demek, tarla. Leküm sizin için. Kadınlarınız sizin tarlalarınızdır. Rabbimiz benzetme yapıyor. Erkeği bahçıvana benzetiyor, çiftçiye benzetiyor, kadını tarlaya benzetiyor. Ürünü, mahsulü de çocuktur diyor. Allah'ımız böyle bir benzetmede bulunmuş Rabbimiz Celle Celaluhu.
Fe'tü harseküm, fe'tü gelin, yaklaşın yani. Harseküm tarlanıza istediğiniz gibi. Ennâ şi'tüm. Enne nasıl veya nereden manası verir? Nereden isterseniz manasını vermiş. Tefsirlere baktığımız zaman da. Nereden isterseniz. Nereden isterseniz manası Ruhul Furkan tefsirinde daha uygundur diyor. Ama bazı İmam Mücahit gibi rahimallah buyurmuş ki nasıl manasını vermiş? Enne nereden yaklaşırsanız demek biraz belki yanlış anlaşılacak bir şey yoktur ama yanlış anlaşılabilir. Dolayısıyla nasıl manasını vermiş?